Şeyler de hiç olmuyor.
Evet.
Yani solağın başladığını da sağlak da gidemez, sağlağın başladığında solak da gidemez.
Sağlam başladım, solak, evet.
Ama solaklar da bazen çok mağdur oluyorlar, anlayamıyorlar benim gibi. Takip edemiyorum bazı şeyleri, zorlanıyorum. Benim elimi de bazıları anlayamıyor diye hep burada arkadaşlarım yapsın istiyorum. Çünkü genelde herkes sağ elle örüyor.
Evet.
Nedir bu yaptıkların? Önce bir onlara bir bakalım.
Tamam.
Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar suplalar mı?
Bunlar suplalar, evet. Bunlar şöyle 28 santim servis tabakları için hazırlandı. Suplaların en önemli mantığı tabakların üstüne koyduğumuz zaman yanlardan görünmesi. Eğer tabağın altında kalır ve görünmezse hiçbir esprisi olmaz.
Evet.
Dolayısıyla her zaman tabakların çaplarına göre büyütmeliyiz, arttırmalıyız ve kenarlarını da ona göre yapmalıyız.
Evet. Begüm ya bir tane yuvarlak bir tabak alabilir miyim rica etsem? Hatta bir tane de peçete bulursan çok mutlu olurum. Şimdi çok güzel böyle hani şey derler ya, muhkem, sağlam, böyle kavimli.
Kolalı gibi bir görüntüsü var.
<laughs> Bu oldu mu bilmiyorum ama kolalı gibi örmüşsün.
Evet.
Nasıl oldu bu böyle?
Bu biraz iplerin türünden de kaynaklanıyor. Yani suplalarda hem hani yıkama da çok önemli. Çünkü yemek yediğimiz şeylerin üstünde bunları kullanıyoruz. Dolayısıyla kullanılabilir olması da çok önemli. İpin türü o yüzden genelde pamuklu makrome tercih ediyoruz.
Güzel düşmüş, güzel düşmüş.
Hı hı.
Şunlar bardak altlıkların.
Bardak altlıkları, evet.
Çok güzel.
Suplalar ve peçetelikler.
<clears throat> Şunlar da peçetelikler ve renk renk olmuş.
Evet.
Alabiliyor muyum? Ha, yuvarlak tabak var mı? Var mı? Neyse, <laughs> yoksa istemem. Şey olur. Bir şey daha yapabilirsin. Hemen aklıma fikir geldi.
Nedir?
Sevgili Candan Kramer biliyorsunuz bu konularda çok güzel eğitimler veriyor. Çok güzel şeyler ve yemek sofra düzeni konusunda.
Evet.
Mesela bir tabak koyduk buraya.
Hı hı.
Üstüne bir küçük pasta tabağını koyacağız.
Evet.
Hani zeytinyağlı şu bu falan için.
Hı hı.
Araya çok güzel şey koyuyor. Bir tane daha bir parça koyuyor. Pasta tabağı boyutunda.
Hmm.
Hani tabaklar birbirini çizmesin ve şey olmasın.
Hı hı. Hı hı. Koruyucu bir katman gibi.
Azıcık koruyucu bir katman gibi ama azıcık dışına taşırıyor.
Evet. Çok mantıklı.
O kadar güzel duruyor ki.
O da onun çerçevesi oluyor. Aynı bunun olduğu gibi.
Bayıldım bayıldım. Var mı bir tane? Şimdi bu küçük buna ama şu katın arasına, buraya büyük tabak oldu.
Evet. Hı hı. Demek istediğinizi anladım, evet.
Evet, buraya bu küçük.
Bu şu anda 20 santimlik bir, evet, tabak mesela.
Bu küçük.
Bu suplalar 28 santimler için yapıldı.
Ama Yaşar şunlara dikkat et, arkadaşlarımın gözünden kaçmış.
Yani yok, şey değil, sadece el işi anlamında.
El işi.
Evet, yani alındığı zaman tamamen elle yapıldı.
Ha. Tamam.
Hiçbir şey olmadığı anlamında.
Ah, peki arkadaşlar teşekkür ederim. Ben şimdi gördü gözüm şeyleri. Böyle renkli olması veya Birisi ister sırf sarı olur, birisi ister sırf kırmızı.
Tabii ki.
Ama bu kombinasyon da çok güzel olmuş.
Kesinlikle. Hı hı. Yani bunların renkli tercih edildiğinde şöyle bir avantaj olabiliyor. Mesela tabakları dediğiniz gibi beyaz. Bütün seri apayrı bir ışıldamış oluyor tek renkten ziyade.
Süper güzel. Şunları çok beğendim.
Evet, bunlar da biraz daha farklı.
Bunlar da çok güzel. Bunlar da tam yaz, bahçe, balkon veya ne bileyim mutfak.
Evet. Kahve sunumları için çok kullanılıyor Derya Hanım.
Kahve sunumları mı bak?
Evet, kahve sunumlarında, çay saatlerinde bunları işte masaya aynı bunları dizer gibi dizip kahve fincanını, su bardağını, yanına bir işte kurabiyesini, çikolatasını, sunumluğunu koyulduğu zaman kişiye özel bir sunum olmuş oluyor.
Mesela nasıl kullanılıyor?
Çok zevkli.
Bu da güzelmiş.
Evet.
Bunu da beğendim. Yani her türlü kullanımlı.
Genelde bunlar için tercih ediliyor. Tabii ki bunlar da aynı şekilde.
Ama işin çok muntazam. Şunun kenarına yaptığın şey de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Şöyle göstereyim.
Teşekkürler.
Sonra şu runner'ından bahsedeceğim. Ondan sonra anlatmaya gireceğiz.
Hı hı, tabii.
Sen bize bugün neyi anlatacaksın?
Ben bugün bu kirpik model supla yapımından bahsedeceğim. Hem biraz sayılardan hem de kenarların yapımlarının sayılarından bahsedelim.
Ben bir de şu runner'ı alayım.
Hı hı. Tabii bunu, tabii ki.
Ve bir dakika.
Bu da bunun serisinin bardak altlıkları ve peçetelikleri.
Serisi bakın bardak altlıkları ve peçetelikleri.
Bunları da mesela masa ölçülerine göre bunun boyu 1,5 metre.
Ha ben diyorum ki benim masam şöyle bir masam.
Hı hı. Tabii.
O suyu bir alabilir miyiz buradan?
Tabii ki.
Bakın şöyle runner'ımızı koyuyoruz.
Böyle.
Veya iki kişi karşılıklıysak bunu bu şekilde uzatıyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Diyelim ki böyle bir şey de koyabiliriz. Bak buna değil mi?
Aynen öyle.
Olur. Bu da olur. Böyle peçetelikler.
Böyle marin kombinlerde, işte dediğiniz gibi tam yazlık bahçe kombinlerinde çok güzel kullanılabilir.
Ben o kadar beğendim ki yaptıklarını. Sanki bir hasırmış böyle bohem bir hava var. Hemen bir tane peçetelik getiriyorum. Şu peçete getiriyorum. <laughs> Hani sunumlarda şunlar şimdi peçete böyle şey bir peçete buldum ama bakın ne kadar güzel, ne kadar hoş duruyor. Veya istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz.
Daha desenli ya da büyük peçetelerde çok daha tok duruyor.
Tabii ben şimdi uyduruktan şey yapıyorum.
Evet, evet.
Tabağın ortasına peçetenizi istediğiniz gibi
Aynen böyle, aynen. Evet. Tamamen böyle bir set oluşturmuş oluyoruz.
bakın bayıldım yani şeyini bulunca.
Evet. Renklerini ve tonlarını güzel bir şey çıkıyor.
Aslında ne kadar, ha bak tamam güzel beğendim.
Morda deneyebiliriz mesela.
Mor da deneyelim. Evet getir hemen
Evet. Evet.
şöyle.
Evet.
Çok güzel. Araya da tabağınızı mesela diyelim ki açık mor bir tabak, daha koyu bir tabak içe falan gibi tonları yapılabilir.
Tamamen ton sür ton yaparsak mükemmel bir dizayn ortaya çıkmış oluyor.
Sayfasını ziyaret edin. Oradan bakalım. Şimdi biz bunları böyle koyalım. Şunlar da şunların parçaları.
Koyalım.
Bu runner'ın parçaları.
Evet, onlar da onun peçetelikleri.
O oraya olur olmaz hani ben bir gösterdim.
Evet, bunu da katlayabiliriz.
Bunu da katlayalım. Alayım ben onu. Sen şimdi bize hadi bakalım göster nasıl yaptığını.
Tamam. Başlayalım. Tabii. Şimdi ben yine demin gelen tabağın altı için bir tane hazırladım. Bu ne oluyor? Yani 20 santimlik. Genelde zaten tabaklarımızın ölçüleri aslında hep belli. Yani 20 santim ve 28 santim olarak geçiyor. Pasta tabakları, servis tabakları da 28 santim. Dediğim gibi bunu koyduğumuz zaman kenarlarından görünmesi çok önemli. Diğer türlü hiçbir esprisi kalmıyor. Şimdi ilk önce isterseniz ilk başlamasından mı yapalım? Yani sihirli halkadan mı başlayalım?
Bence sihirli halkadan başlama.
Tamam. Tamam. Neyden başlayalım?
Evet, sen sonra sayfanda sihirli halkadan nasıl başlıyorsun gösterirsin.
Tabii ki. Tabii ki.
Biz bunun prensibini anlamak istiyoruz. Bu modelini anlamak istiyoruz.
Tamam.
Bir şöyle anlat sadece. Sihirli halkaya şu kadar yapıyorum.
Tamam. Şöyle başlayalım. Aslında örgü...
Bir sen oraya koy şimdi oradan Yaşar çekecek bak.
Tamam.
Sol elini kullanma bize. Heh.
Tamam. Şöyle örgü işi aslında matematik işi ve hepsi sayılarla. Yani sayıları düzgün bir şekilde tamamlarsak düzgün ve bu şekilde yuvarlak, hiçbir yerinde marullanma olmayan bir şey oluşmuş olacak.
Güzel. Anlat kaç sayıların.
12 tane sihirli halka ile başlıyorum ilk sırada.
Tamam.
İkinci sıramda çift olarak ikili trabzan yapıp arttırıyorum. Yani 24 adet ikili trabzanım olmuş oluyor.
24 oluyor.
Daha sonrası için bir tek bir çift. Daha sonra tekleri arttırıyorum sadece. Yani 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift olarak hepsini arttırıyorum.
Sen zaten bunun bize yazılısını yaptın.
Yazısında evet.
Yaşar'cığım bak orada bir yazılısı var.
Hepsi yazılı.
Kıpırdatmayın. Evet.
Burada önemli olan mantık şu. İstediğim olan çap nedir? Çapın büyüklüğü nedir?
Tamam.
Buna ulaştığım zaman zaten bitirmiş oluyorum bu kısmı. En sonunda tamamen düzgün bir noktada çıkmasını istiyorsam hepsine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Hiç arttırmadan.
Hepsine birer tane ikili trabzan. Güzel.
Evet, yani şu formda yüz yuvarlak olması için hiç arttırma yapmamam gerekiyor.
Evet. Şimdi kaç numara tığla yapıyorsun?
3 numara tığla yapıyorum.
Örelim. Buyurun.
Ama şöyle söyleyebilirim, iplerin kalınlıkları çok fazla değişiyor. Ellerinin gevşek olması, sıkı olması, hani bunu deneyerek yapmalarını tavsiye ederim. Bunda önemli olan şey hepsinin aynı formda ve aynı şekilde çıkması. Şimdi ben burada 1, 2, 3, 4. sıradayım. Bir alt sıraya bakıyorum. 2 tek bir çift yapmışım. Demek ki bu sırada 3 tek bir çift olarak devam edeceğim.
Buyurun.
Her sıraya bu şekilde batıyorum. Daha sonra evet, ikili trabzan yapıyorum ama sadece sol elle yaptığım için şu an diğer arkadaşlara tersten gidiyor olabilirim.
İkili trabzan yapıyorsun. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bana göre gitmiyorsun tersten, şahane anlıyorum şu anda.
<laughs> Tek mantığı o. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Evet, buyurun.
Bu şekilde yapıyorum.
Tamam.
Sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Hepsinde hiçbir esprisi yok.
Şu modelinin, ne modeli dedim buna?
Kirpik model dedim.
Nasıl kirpikleniyor?
Eğer bu kısım hani anlaşıldıysa ben bu evde tamamladığım kısımdan yanlarını gösterebilirim.
Ha, yanları mı kirpik? Şunlara kirpik.
Evet, yanları kirpik. Şu gördüğünüz şöyle çıkıntılar, bunlara kirpik adını ver.
Ha tamam, ben de acaba onu düşünemedim de burada kirpik mi var modelin içinde, ben mi görmüyorum diye bakıyorum.
<laughs> Yok, kenarlarındaki ayrıntılara kirpik deniliyor.
Evet. Süper. Şimdi oraya kadarı iyi kötü pek çok izleyicimiz yapar. Hadi bir kirpiğe gelelim, renk değiştirmeye gelelim.
Yapar, evet. Tamam, hangi rengi kullanalım?
Hangi rengi kullanalım ekranda güzel durması açı?
Pamuklu makramelerden pembeyi, turuncuyu, kırmızıyı, moru, hangisini pembeyi de tercih edebiliriz.
Erkan hangisini tercih edelim renksel açıdan? Ama mor çok koyu olmaz mı? Şunu mu yapayım?
Diğeri.
Ha, bunu mu bunu mu?
Kalın olan, evet.
Kalın olanı yapacakmışız Erkan.
Evet. Pamuklu makrame ipimiz bu.
Evet. Ama çok koyu olur diye ben şey yaptım bir anda.
Bir deneyelim hemen.
Bakalım anlaşılır mı diye.
Eğer öyle kalırsa rengini değiştirebiliriz. Bu şekilde yine bunları da zaten şemada hepsini gösterdik. Şu şekilde sık iğne ile başlıyorum. Bunda da sayılar çok önemli. Çünkü hepsinde eşit, mesela 15 tane kirpik var. Dolayısıyla 6 tane supla yaptığımızda hepsinin eşit bir şekilde oluşması gerekiyor. Şimdi ben bu 20 santimlik bir supla olacağı için 4 tane ile sınırlı tutuyorum.
Hiç video çekiyor musun şeylerinde?
Ve zincir çekiyorum. Pek fırsat bulamıyorum açıkçası.
Ay çek ara sıra, ben de anlayayım bari bir <laughs> 40 yılda bir <laughs> yapılanları.
Estağfurullah.
Ay çok güzel, solak olduğum için onun tarafından çok güzel anlıyorum.
5, 4. Evet, biraz fazla biz solakların araştırması gerekiyor. Her şey sağlaklara göre olduğu için bu şekilde.
Evet.
Renk iyi mi bu arada? Mordan devam ediyorum.
Erkan bakayım bir dakika. İyi, güzel. Tamam.
Tamam.
Arada ne atladın onu göremedik, konuştuk.
Şöyle yaptım. 4 tane sık iğne yaptıktan sonra ben 5 tane zincir çektim. İkinci sıraya hazırlık yapıyorum bu zeminde. Sonra 1, 2, 3 tane trabzan atlayıp tekrardan yine 4 tane sık iğne yaptım.
Tamam, güzel.
Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlamam gerekiyor.
Tamam.
Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek çektikten sonra 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncüye batıp tekrardan sık iğne yapıyorum.
Nergis, vallahi bravo sana. Şimdi ben Nergis'in elinden alıp çok güzel bunu devam edebilirim.
Teşekkür ederim. Evet, devam edebilirsiniz.
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Aynen. Evet.
Solaklar memnun mu şu arada?
Böyle.
<laughs> Solakların çok hoşuna gitmiştir bu durum. Evet.
Böyle.
Şimdi istersen oradan dönebilirsin.
Şimdi burada evet bırakalım isterseniz. Şimdi ikinci sırada yapmamız gereken şey şu. Şimdi buradan anlatayım.
Tamam.
Burada da sık iğnelerimizi azaltacağız. 4'ü 3'e düşüreceğiz.
Tamam.
Sonrasında bunu mesela şuradan ipin içinden başlayarak yapayım.
Tamam.
Şimdi burada da yine bir üst sıra olan kirpik sırasına aslında zemin hazırlamış oluyoruz. Şimdi sık iğneleri 3'e indirdikten sonra bu yaptığım şu ilmeklerin içini dolduracağım.
Tamam. Tamam. Telaş etme, çok güzel.
Bunları da ikili trabzanla dolduracağım.
Ben şimdi Yaşar şuradan da şu detayları bir göstersin bize. Bakın bunu zaten pek çok hanım pek çok kenar süsünde yapıyor ama o kadar farklı düşmüş ki burada.
Evet, çok rahatlıkla yapılabilir.
Bu kalın makrome ipinde değişik düşmüş, farklı olmuş.
Evet.
Çok hoşuma gitti benim. Evet.
Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane ben ikili trabzan yaptım.
Tamam.
Bunun mantığı da şu Derya Hanım. Şu anda 5 tane yaptım. Bir üst sırada bu demek oluyor ki benim 4 tane kirpiğim olacak. Birer tane azaltmış olacağım bir üst sırada.
Buyurun.
Şimdi bunu da bu şekilde devam ediyorum.
Orada sıkı iğneyle mi gel?
Sık iğne yapıyorum. Bir alttakini, bir alt sıradakini 3'e düşürdüm burada.
Onları anlat bana. Evet.
İkinci sıramda. Bunu da yaptım. Yine bunu da şöyle göstereyim. Hiçbir eksiltme ya da arttırma yapmadan 2, 3, 4 ve 5 tane ikili trabzanı yaptım. Burada da aslında bu şekilde bile bırakılabilir.
Bir sol elini çekersen göreceğiz yaptığını. Evet.
Çok pardon.
Tamam. Yani bir çiçeğimizin kenarını yapar gibi.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, aynen öyle bir şekilde bir volan oluşturmuş oluyorum orada.
Süper.
<laughs> Bir tümsek oluşuyor ikili trabzanlarla. Bu da dediğim gibi yine isteğe bağlı.
Tamam.
Kaç tane kirpiğinizi arttırmak isterseniz. Şimdi isterseniz son sıraya bir de geçelim.
Son sıraya geçelim. Kes, var mı makasın?
Tabii var.
Son sırayı da görelim ki her sırasını görmüş olalım.
Görmüş olalım. Evet. Şimdi son sırada da 3'e düşürdüğüm sık iğnelerimi 1'e düşüreceğim. Yani kirpiklerimin birbirlerine yakın olmasını sağlamış oluyorum bu mantıkta.
Tamam.
Onu da şu şekilde yapıyorum. 1'e düşürdükten sonra, şimdi burası çok önemli. Normal bir alt sıradaki ikili trabzanın üstüne gelip yine bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada 1, 2 ve 3 zincir çekip en alttaki ilmeğin burasına bu şekilde batırıp kirpiğimi oluşturmuş oluyorum.
Evet. İbik, çıntırık, Aynı mantıktan. Bakayım.
Tekrar ikili trabzan yapıp 3 tane zincir çekip zincirin buradaki başına batırıyorum.
Her bir kirpikte, her bir şu dilimde kaç tane o işlemden var?
Bu şekilde,
Şu yaptığından.
bu tamamen isteğimize bağlı bir şey.
Yani ben şurada bakayım, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane falan gibi var.
Orada 6 tane kirpik var. Bir altta da 7 tane ikili trabzan var.
Bir küçülmüş oldu. Orada bir toplamış oldum.
Aynen öyle. Evet.
Süper.
Burada da şimdi tekrardan devam ediyorum. Yine 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Buraya tekrardan bunu bağlıyorum. Yaptığım tek işlem bu. Bu şekilde kirpiklerin formu zaten oluşmaya başlıyor.
Evet.
Şöyle de görebiliriz.
Program bitmeden bir tabak sunumu yapmak istiyorum, tabaklar. Belki o gün sen de gelirsin. Sen seninkilerle, biz de bir suplalarımız var, lastikli suplalarımız.
Tabii çok sevinirim.
Onlarla böyle iki masa bir değişik yaz sofraları sunumları yapalım.
Evet, çok güzel olur.
Çok güzel olur ama şeye hazırlanalım bu sefer.
Evet.
Sunuma hazırlanalım, tabaklarımızı bulalım.
Sunuma hazırlanalım. Peçetelerimizle, hepsiyle tam böyle bir kombin yapabiliriz.
Tamam ben evden de getiririm.
Hatta bardaklarımızla, bardak altlıkları için.
Aynen, aynen.
Tam bir sunum sofrası.
Sen de varsa bir şeyler getir evden, güzel sar.
Evet, tabii.
Ben de getireyim, hatta biraz da satın alayım.
Hı hı.
Böyle güzel değişik yaz bardakları.
Paslaşalım bence. Öyle yapalım çünkü bende epey bir işten dolayı stok var evde.
Paslaşalım. Tamam, güzel.
<laughs> Onları kullanabiliriz.
Şimdi ben öremem, bunu yapamam. Nergis'i ziyaret edin. Çok şık. Bunu mesela ben şey de seviyorum. Beyaz keten bir şey koydunuz.
Evet.
Bir masa örtüsü koydunuz. Üstlerine bunları koyabilirsiniz.
Kesinlikle.
Ahşap bir masanız var. Üstüne bunları koydunuz.
Evet.
Süper güzel.
Mermer masaların üzerlerinde, evet, masiflerin üzerinde, masif masaların üzerinde, yani örtülere hiçbir şekilde ihtiyaç duyulmayan zeminlerin üzerinde çok daha hoş duruyor.
Mermer masalar üzerine ben düşün. Nelerin üzerine? Ha, masif masaların üstünde.
Kesinlikle.
Evet, bayağı